Şimdi olaylar olaylar dedik ya, Yüksel Güran'la ilgili e, bir paylaşım yaptı Ali Er Yılmaz. İşte bu paylaşım sosyal medyada ortalığı elli altı etti. Hemen açıyorum o paylaşımı, hop büyütüyoruz. Ne diyor? Az kaldı. Görünen o ki ya bir itiraf gelecek ya da birbirlerini suçlamaya başlayacaklar. İlk, suçla, ilk suçlama da geldi. Yüksel Salim yaptı dedi. Hadi bakalım, söz sırası Salim'de diyor. Şimdi bu hikayeye şöyle baktığımız zaman tabii herkes ne zannetti? İşte Yüksel gitti, itiraf etti, dedi ki Salim yapılmış. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyelim ki değerli dostlar, Yüksel Güran'ın böyle bir itirafı yok. Yüksel Güran'ın avukatı Yılmaz Bey e, şöyle söyledi. Dedi ki e, değerli dostlar şunu söyledi. Dedi ki ya daha öncelerde hani olay ortaya çıkmadan önce işte Yüksel de Salim'in yaptığına inanıyormuş. Ee, yani evet Salim yapmış olabilir. Yani Narin'i Salim öldürmüş olabilir diyormuş avukatına. Fakat aslında olabilir diyor derken olay şu. Şimdi biliyorsunuz Yüksel Güran'ın bir ifadesi var. Diyor ki Salim yapmışsa bilmiyorum neden yaptığını diyor ya mesela. Eski ifadelerde. Şimdi burada bunu söylemişti. Avukatı da diyor ki, yani herkes bunu soruyor. Diyor ki ya bunu söylemişti, yapmışsa Salim yapmışsa bilmiyorum demişti diyor. Ee, Yüksel Güran'ın avukatı diyor ki biz bunu söyledikten sonra Yüksel de Salim'in yaptığını düşünüyordu. Lakin diyor Nevzat Bahtiyar'ın ifadeleri ortaya çıkınca işte hani dedi ya ben gittim işte Yüksel'le birlikte olduğunu söyledi falan. Böyle dediğini duyduktan sonra e, ben de şey yaptım diyor. Yani bundan sonra inanmamaya başladı. Demiş ki bu adam yalan söylüyor. Çünkü böyle bir şey yok. Doğru olsaydı e, ben bilirdim. Yani böyle bir şey yaşanmadı. E, gelip bizim evden almış diye bir şey yok. Bizim evde de öyle bir olay yaşanmadı. Ben ve oğlum evde uyuyorduk gibi tarzında bir şeyler söylemiş. Yani burada hikayede şunu belirtiyor arkadaşlar. Diyor ki ya ben e, Yüksel Güran daha öncesinde Salim'in yaptığına inanmıştı. Fakat sonrasında inanmamaya başladı. Bunun en büyük sebeplerinden biri de diyor işte e, Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi. Aslında bu hikaye. Ama burada bir itiraf yok. Bu eski bir ifadeyi dile getirmişti. Ama şöyle bir gelişme var. Öncelikle onu söyleyelim. Aldığımız duyumlar e, çok ciddi bir şekilde köyün karıştığına yönelik. Yani Tavşantepe köyü karıştı. Köy ikiye ayrıldı. Salimciler ve Enesçiler diye. Kimisi diyor ki Salim yaptı, kimisi Enes yaptı diyor. Bazıları diyor ki Salim suçu kabullensin, bazıları diyor ki Enes üstüne alsın, kabullensin. Neden? Eğer Salim giderse işte tarlalar var, işler var, alacaklar, verecekler falan filan, bu işlerin hepsini kim yapacak? Salim bizim başımızdı, muhtardı, her şeyi biliyordu, bağlantıları güçlüydü, bütün işi o çözüyordu. Eğer Salim bugün tutuklanırsa ve suçu üstüne alır kalırsa orada müebbet, e biz ne yapacağız? Bu işlerin hepsini kim ilgilenecek? Bu işlerin hepsini kim yola koyacak? Aslında bunu düşünüyorlar. Düşündükleri iddia ediliyor. Diğer taraftan ise Enes Güran mevzusu var. Enes Güran mevzusunda da diyorlar ki ya Enes yapmadı ki niye üstüne alsın tırnak içinde. Ama Enes üstüne alırsa en azından Salim iş görüyor, Salim kalsın deniliyor arkadaşlar. İşte bunların hepsine baktığınız zaman karşınıza koca bir fotoğraf çıkıyor. Fotoğraf karesi. Ve bu çıkan fotoğraf karesinde şöyle bir şey geliyor ekrana. Bunlar bir noktada ötecekler. <laughs> Yani bir noktada itiraf edecekler. Ve bu itiraflardan sonra ne olacak, ne bitecek hepimiz merak ediyoruz. Merak konusu gerçekten. Bu itirafla nereye varacaklar ve bu itiraflar edilecek mi? Salim'i mi yoksa Enes'i mi ele verecekler? Ama gerçekte hangisi yaptı? Mahkeme üçünün de suça iştirak ettiğini, bu suçun cinayetin iştirak halinde işlendiğini söyledi. Ve bu da bize şunu gösteriyor. İştirak halinde işlenen bir suç eğer varsa bu suçun cezasını iştirak halinde yapanların hepsi çekmeli deniliyor. Ama bunlar muhtemelen şey diyorlar, işte çoluk çocuk var, Yüksel'i kurtaralım. Yani Yüksel yavaş yavaş kurtulma seansına geçiyor gibi. Yani yoksa bir itiraf falan gelmedi arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyelim. Yani resmi bir itiraf henüz yok. Sadece bunlar birer yorumdan, birer tahminden ibaret. O paylaşımda bir tahminin parçası.